Azur yepyeni imajıyla karşınızda. Philips
Ve evet, tekrar hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta tam 9 9
Oğlum keşke bu evrene biz de gidebilsek ha. Neyse. Lan niye? Okul vakti geldi mal. Ya bir sus ya. Burada bir voley çiftliği ekledik. Allah Allah. Sus lan çocuğu. Kalk okula gidiyor. Ya bir uf ya. Dikkat et o telefonu bir yerine montelerim senin. Dikkat et ben senin bir yerine montelemeyeyim Süleyman. Ya işte tek yapacağın şey okula kalkıp okula gideceksin ya. Al gidiyor ya. Oğlum çantanı al. Ben okula çanta götürür müyüm? Yok. Peki. Lan Eymen kaç gündür gelmiyordun, ne oldu? İyi misin? Hiç sorma kanka ya. Hastalandık. Oğlum öyle hastalandık diye bir şey yapmayacağım ben. Ben oturacağım yatacağım diye bir şey yok ki. İnsan bir gelir arkadaşlarını sorar ya. Uf. Dikkat et, dikkat et kafana bir şey montelemeyeyim senin. Allah Allah. Adamı özledik. Adam bir de şekil mekil yapıyor. Aha hoca geliyor. Manyak hocamız geldi. Hitler normal çocuk olmadığını için okula silah getirdim. Konuşan geberir arkadaşlar. Ona göre. Hocam müdür bir şey demiyor mu? Sen okulu patlatırken, sen okula tüfek getirirken iyiydi oğlum. Şimdi roller mi değişti? He Eymen. Geçmiş olsun, hasta olmuşsun. Evet hocam ya.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Efendim. Efendim. Efendim sor. Dersimiz ne? Gerçekten bilmiyor musun? Evet. Ders şeyi yok mu? İşte ders listesi. Hocam yok. Bir getirmiyor. Bir size soruyor. Oğlum git normalde çanta, defter bir şey de getirmiyorum. Allah Allah. Zaten derslerimiz de normal bir ders değil de neyse. Eymen. Eymen sana bir soru. 5 6 5. Hocam 6 dedin. Ay 5 6 5. 10 hocam. Doğru bildin. Lan Kero. Hocam benim adımla tehditlenin. Yoksa be kadar bu makineyi size montelerim. Kim kime montelermiş ben sana göstereceğim müdürün odasında ya da toplanma odasında. Sana özel bir oda ayarlayacağım. Seni kakıştırıp dövmek için. Özel bir oda ayarlayacağım. Bekle sen. Hocam karga bile güldü size. Arkadaşlar gözünüzü kapatın. Bunun tadına bak. Aa, hocam böyle. Bu da kana ceza olur. Bir şey olmadı ki. Neyse neyse. Hocam sizinle daha sonra konuşacağım. 5 dakika. Ay. Okul bittikten 5 dakika sonra. Hadi beyler sonunda ekibi topladık. Şimdi ne yapalım? Ben de bilmiyorum. Lan. He, Faruk'la bitmeyen bir işimiz vardı. Faruk kim? Oğlum tanımıyor mu? Bizim sınıftaki kedikli. <laughs> Doğru. Eskiden vardı, artık gelmiyor okula. Neden mi? Okuldan çıkmış. Onunla bitmeyen bir işimiz vardı gençler. Geçiyorum derken evine bak. Evini silah şeyine çevirmiş. Dudu.
Ömer. Ömer Baltalı. Efendim. Ateşle silahları. Tamam. Vaa. İsabeti biliyor. Vaa. Aa. Hua. Abo. Kolu. Arkadaşlar yanlış yerine. Ömer Baltalı. Ateş et. Tamam. Vaa. İsabeti bile yok. Mal. Oo. Hop. Oo. Ha. Elinde bitmeyen bir çivik vardı. Arkamdaki yok hakem misin? Evet. Abi bokunayım abi. Abi bokunayım abi. Artık çok iyi. Oğlum sen ölecek misin? Nasıl yapıyorsun onu? Onu boş ver. Gel lan buraya. Ha. Uy. Eli kırdım. Elimi kırdım be. Ne ağırmışım. Ne ağırmışım be. Baltalı. Sana yeni bat bulmamız gerek. Faruk. Delikli Faruk. İyi bu. İyi bu. Bu iyi. Şimdi bir tek silah çekmek ne lan? Cuguli. Murat sen hallet seninle, çünkü senin işin bu. Heh, sonunda ayağıma kadar geldin. Şimdi ben sana ne yapayım? Beni rahat bırak. Bu seçeneklerde yok. İki tane bir şey var. Ya altına sıçtırayım ya da götüne bir şey monteleyeyim. İki ikiden birini seç hadi. 5 saat sonra. Gelsene be. Yoksa tüfek geliyor bak. Hayır geçemem. O zaman geber. Lan. Çek kafanı. O. Lan sen ne yapıyorsun orada Süleyman?
Ömer yumruğu koy. Al lan şunu. Bakayım bakayım ona ne olmuş. O ne lan? Hemen tüfeği al. Ben bunu sıkmayı bilmiyorum ki. Ama şimdi bitti. Kiki sünnet edeceğim çocuklar. Arkadaşlar 2 dakika. Ondayım ben. Hemen sistemleri çalıştır. Lan ne oluyor? Bırakın lan beni. Elektrik sistemleri aktif. Şimdi bittin sen. Aa! Aa! Lan. Aa! Aa! Kapat. Oğlum seni gebertecek. Yeterince adamımız var. Seni gebertecek oğlum. Şimdi kadar kim altına tutuyormuş görecek. Seni alay konusu edecek oğlum. Bekle sen. Ömer Baltalı. Bunu elektriğini çalıştır. Aa, aa, ağlamayacağım. Ah. Hiçbir şey yapamayacaksın oğlum. Bekle. Ah. Ah. Oğlum gel lan. Seni de yapacağım. Gel lan buraya. Seni de yapacağım. Seni de yapacağım. Onu çalıştırmak mı? Niye? Ah git. Yok yok. Yok yok, kalsın böyle. Onun için daha iyi planlarım var. Ne planı be? Kafanı kırarım bak senin.
<laughs> Ona kılıç batıralım. Yok ulan, suçlu olurum. Bırakın beni. Zaten şu anda kuşlu oluyor dedim. Batıralım ona kılıç. Görsün günü. İlk önce elektrik verelim. Ah, bırakın beni. Buradan çıktığımda var ya sizi mahvedeceğim. Ah. Lan çıkmaya başladı. Bayıltmayın ekmeği hemen. Hemen. Ah. Ah. Ah.